Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan okuduğunuz gibi arkamda gördüğünüz bu büyük, bana göre devasa ama kimine göre çok küçük kitaplığımızı düzenleyeceğim. Bak dedim ama orta raflarında işte makyaj malzemelerimiz falan da var. Çünkü şöyle, biz odayı 3 kız kardeş kullanıyoruz ve odamızda hani yatak sayısı fazla, çalışma masası var, çok büyük bir gardırobumuz var. O yüzden ya makyaj masası <laughs> ya kitaplık arasında bir seçim yapmamız gerekiyordu. Biz de çok fazla makyaj yapan, yani çok fazla makyaj yapmıyoruz aslında. Çok fazla bir malzememiz de yok. Günlük hayatımızda değil, genelde özel günlerde falan kullanıyoruz. O yüzden bize de kitaplığımız olsun. Çünkü kitaplarımız çok fazla, aynı zamanda hepimiz okuyoruz ve ders kitaplarımız falan da oluyor. Bu yüzden dedik kitaplığımız olsun. Bir rafında makyaj malzemelerimizi ayırırız dedik. O yüzden babam da böyle güzel bir, şimdi altını görmüyorsunuz, altı raflı bir kitaplık yaptı babam bize. Teşekkür ediyorum ona oradan. Bizim gardırobumuz onun hemen yanında. Yani burası aslında odamız L şeklinde geliyor. Yani L şeklindeki duvarı böyle değerlendirdik. Yani o biraz dağılmıştı. Yani böyle üst rafları aldığımız kitaplardan oluşuyor. Burası makyaj masası. Ay, makyaj masası ne? İyice kendimi alıştırmışım orası makyaj masası <laughs> olduğuna. Burası makyaj rafımız. Burada yine kitaplarımız. Alt raflarda bizim güncel olarak okulumuzda kullandığımız ders kitaplarımız oluşturuyor. Yani biz bunu çok fonksiyonlu kullanıyoruz aslında kitaplığı. Başlayacağım yani, temizleyeceğim. Biraz korkuyorum <laughs> çünkü bu kitaplığı hiç tek başıma temizlemedim. Yani biraz tozun alınması falan gerekiyor. Yerleştirmek kolay zaten. Biraz benim boyum kısa. <laughs> Yani biraz değil, kısa boyluyum. 1.58 boyundayım. Bu yüzden kitaplığın ancak burasına, <laughs> yani burasına yetişebiliyorum. Üst katları temizleyebilmem için bir şeyin üstüne çıkmam lazım. O yüzden yanıma tabure falan getirdim. Bunlar da benim ekipmanlarım. Yaptın diye soruyorsanız. Çünkü YouTube kanalı yani bu. <laughs> YouTube kanalı. Hani ev halimle çıktım. Bundan bir önceki videoda ev halimle çıktım ama o vlogda burada yani biraz kendime bakmak istedim. O yüzden böyle hiç temizlik kıyafetleri falan giymedim. Canım böyle istedi. Yani böyle yaptım. Bu tarafta benim ponilerim var. Bir de motorum var. Bunu arkadaşım Farah. Bir aralar ben lisedeyken birazcık motor sevdam vardı. Sürekli motor alacağım, motorcu olacağım falan. Öyle babamı ikna etmeye çalışıyordum. Tabii şimdi o hevesim geçti. Hala ponileri çok fazla seviyorum bu arada, bakın. Yani bayılıyorum. Bunları da, bu pembeleri Cahide vermişti bana. Çok tatlılar. Ben çok seviyorum. Pony aşığım. Gerçekten elimde olsa, yani 20 yaşında olmasaydım eğer şu an tüm her yeri <laughs> pembe, mor, böyle pony, her şeyin nevresim takımı bile öyle alırdım. Bilmenin verdiği şeylerle. Ama yine bunları işte böyle saklıyorum. Onları birazcık üstte tutuyorum. Hani bir şey olmasın, kaybolmasın falan diye. Kedi sahipleniyoruz. Onu da söyleyeyim. O yüzden bunları biraz da bugün bunu toplama sebebim. Yani onun hani nasıl karakterde olduğunu bilmiyoruz. Kedilerin çoğu bir şeyleri böyle Böyle <laughs> yere atmayı çok sever. O yüzden bunları birazcık daha kaldıracağım. Hem onun iyiliği için hem bizim <laughs> iyiliğimiz için. Kitapları indireceğim. Oranın tozunu alacağım. Kitapları aynı şekilde çünkü ablam bunların hepsini böyle bir sıraya göre, ne sırasına göre bilmiyorum.
Yayın evi.
Ha?
Yayın evi.
Yayın evi sırasına göre, işte ben gibiler bunu anlamaz. <laughs> Yayın evi sırasına göre yerleştirmiş. Ben de onları aynı sırada yani bozmamaya çalışacağım. Burası bitti bu arada. Ben burayı hızlandırdım çünkü <laughs> İn çık taburenin üstüne in çık, nefes nefese kaldım. Buraya herhalde indirmesini burada yaparım. Sürekli in çık çok zor oluyor. Evet, burası da bitti. Yani bu raf bitti. Şu biraz yamuk mu duruyor ya? Bana mı öyle geldi? Bak sinirlerim bozuk. O kadar düzenledim, yamuk duruyor. Heh. Buranın da tozunu aldım. Şimdi burası kaldı. Aşağılar daha zor. Emin olun alt tarafı görmüyorsunuz ama hepimizin olduğu yerler aktif olarak kullanıyoruz mesela şu an. Hani haftanın her gün dersimiz var. Yani özellikle Emine ve ben, Elif değil. Özellikle Emine ve ben. Elif'in yeri biraz daha düzenli ama Emine ve benimki birazcık daha dağınık. Çünkü bizim kitaplarımız, kitap yerlerimiz Elif'inkine göre daha dar. Bir de çok kitabımız var. Çok kalın kitabımız nedense yani bana öyle geliyor. Şimdi burayı ayıklayacağım. Bir de ben bunların sırasını bozmamaya çalışıyorum. Bu yüzden de arkadan bir şeyler çıktı. İnşallah rezil olmam.
Biliyorsunuz bunu ya. Neydi? Aqua di Polo muydu? Aqua di Polo muydu?
Galiba evet.
Onlardan gözlük almıştık bu ikinci ürüne bir TL falan. Onların kapları koyacak yer bulamamışız. Kitapların arkasına koymuşuz. Kesin bunu ben yapmışımdır. Göz önünden çıksın diye. Sınavım var yarın ve ben sizin için video çekiyorum. Umarım bu emeğimin karşılığını alırım. Yani umarım. Yoksa çok üzülürüm. Yarın sınavım var gerçekten ve zor yani. Derslerimiz zor en azından. Ama dedim ki video çekeyim. Çünkü bende şöyle bir şey var. Çekmeyince 3 hafta çekmiyorum. Ama çekince de her hafta çekmek istiyorum. Yani doğrusu olan da aslında her hafta çekmek. Ama işte vakitler, okul falan. Okulum olmasa çekerdim ama okulum var.
Okulu bırakmayı düşünüyor musun?
<laughs> Bana niye öyle? Evet. Ya okulu bırakmayı, yani şimdi kötü örnek olarak, yani kötü örnek olmak istemem tabii kimseye. Beni örnek alacağınızı da düşünmüyorum. Şöyle okulu bırakmayı cevaplayayım. Okulu bırakmayı düşünüyor muyum? Ben Bursa'da okuyorum. Bunu söylemiştim zaten. Ailesine çok düşkün bir insanmışım. Bunu gittikten sonra daha iyi öğrendim. Yurtta kalıyordum ben. Ve benim için inanın ki çok zor geçti. Herkes bilir. Hani ağladım falan diyeceğim utanmalar. Çünkü gerçekten ikinci dönemin birinci, ikinci haftası korona çıktı değil mi? Ya o civarlarda çıktı. İkinci dönemin başlarında zaten korona çıktı. O zamana kadar inanın ki ben sürekli ağladım, sürekli ağladım. Hani onlara da evdekilere de belli etmemeye çalışıyorum ama benim için çok zor bir süreçti. Farklı bir şehirde yeni bir hayat kurmak. Bu yüzden o aralar yani babamı arayıp diyordum ki, ablamı falan arayıp ben okulu bırakacağım, eşyalarımı toplayıp eve geleceğim. Hani yeter, <laughs> okumak istemiyorum. Okumaktan bu yüzden soğumuştum o aralar. Şu an bilmiyorum. Aslında şöyle, mezun olduktan sonra iş bulabileceğimi düşünmüyorum. Bunu herkes düşünüyordur zaten. Bu yüzden biraz böyle soğudum gibi. Yani okumamak kötü bir şey. Evet, imkan varken okumak çok çok iyi. Ama illaki ülkedeki herkes de okumak zorunda değil. Açıcı. Ah, saçımı mahvettim. <laughs> Açıcı. Onu da şöyle bir yere koyalım. Şimdi geldik makyaj temizleme ne <laughs> alakalı? Burada toka var çünkü az önce saçımı toplamaya çalıştım. Onun tokası. Birazcık da hızlı olmam lazım. Belki size birazcık kullandığım ürünleri göstereyim. Kullandığım baz, bunları da göstereyim hızlıca. Flormar'ın bazını kullanıyorum. Bu ablamın Farmasi'nin X Pro. BFX Pro. Bir aralar esmer olmadığım halde ablam esmer. Esmer olmadığım halde fondötenim yok diye bunu az mı sürdüm? Ben bitirdim ya. Mal gibi kendimi esmer yapıyorum. Kafam tam çıkmıyormuş ama yapacak bir şey yok. Bu kadar eğilemem. Oturmam lazım. Otursam boyum yetişmez. Kısa boy sorunsalı. Bu da kendi kullandığım MAC'in Face and Body.
Şeyi, fondöteni. Ben zaten böyle çok yoğun fondöten sevmiyorum. Bunu tercih etme sebebim de o yüzdendi. Kendi küçük sırrım. Ben pudra kullanmıyorum arkadaşlar. Ben bebek pudrası kullanıyorum suratıma. Yani bunun daha güzel böyle daha sabit tutuyor. Nasıl desem, mesela pudraların bir iki saat sonra bence, belki de ben böyle MAC falan kullanmadığım için, yani çok pahalı markalar kullanmadığım için bence uçup gidiyor ama bebek pudrası gerçekten hiçbir zaman gitmiyor. Hatta iki tane almışım. Ben almıştım. Ablam indirimdeyken almıştı. Ben çok çok memnunum. Seviyorum yani. Burada çöpe gidecek olanlar var mı? Bir de onlara bakayım hızlıca. Burada işte böyle fırçamız, rimel, fırça. Bunu açmamın sebebi de işte içinde lazım olmayan bir şey. Biz çünkü bitenleri pek atmıyoruz. Unutuyoruz çok vakit geçirmediği için. Yine ponili bir alt, işte poniyi çok sevdiğim dönemler hala seviyorum. Bir altlık almışım. Unicorn pardon. Kullandığım Elsev'in saç yağı. Bu aralar bunu kullanmayı hep unutuyorum. Çünkü azaldı, bitmesini istemiyorum tekrar almak için. O yüzden kullanmıyorum. Bu bir nemlendirici. Bu aloe vera. Biliyorsunuz bunları. Burada zeytinyağı var. Çünkü bu saç zeytinyağısı. Burada Hindistan cevizi yağı var. Burada Benri'nin bu yaz böyle hızlıca aldığımız bir güneş kremiydi ama bence güzeldi. Yandık gene de. <laughs> Çünkü 30 SPF bu. Düşük galiba. Yani 30 düşük, 60 falan da var. Bu bebe yağı ama bitmiş, bunu ayırıyorum. Bu kullandığım L'Oreal Paris'in Infallible kapatıcısı. Çok memnun musun diye sorarsanız hayır. Aslında bundan diğer herkes çok memnun. Ben yoğun kapatıcı, yani yoğun kıvamda olan şeyleri sevmediğimden onu da sevmiyorum. Bu da biraz bitik ama ayırmak için falan işe yarar diye. Bu da neyin söyleyeceğim size. Rimmel London'ın Wonderfully Real maskarası. Bunlar vücut spreyleri. Burada bir Madagasol var. Böyle mi söyleniyor bilmiyorum ama <laughs> bunun yeri burası değil. Bir ayna var. Size bir ayna hikayesi anlatmak isterdim ama şu an yeri ve zamanı değil. Bu Flormar'ın şeyini atıyorum. Flormar'ın bu rimeli. Atıyorum Emine bunu. Bir tanesini atmak lazım yer yok. Bu mor rimel. Yine doğum günümde vermişti arkadaşım. Bu şey ablamın Wet n Wild. Öyle mi okunuyor? Wet n Wild kapatıcısı. Burada işte şeyler falan var. Eyeliner, Farmasi'nin bitik. İşe yarar hala. Fakirler böyle yapar çünkü. Burada bir parfüm. Onu şu alta koyayım. Neutrogena'nın el kremi. Eller konusunda çok şeyiz arkadaşlar. Hassasız. <laughs> Ne dedim? Hassasız çünkü benim ellerim çok fazla kuruyor. Şu an bile çok kuru. Bu Elif'in body losyonu. Vücut losyonu. Burada bir takım şeyler var. Bu Bio Oil. Oil.
Evet, şuradan bu tatlı badem yağı, bu bitik tatlı badem yağı. Bunu atıyoruz. Burada el kremleri var. Bir tane yüz kremi var. Ama bitmiş yüz maskesi Berry'nin. Onlar bu arada çok popüler bu arada. Burada BB kremler var. Burada kendime göre olanı atıyorum. Seninkini de atayım mı Emre?
Ama bu arada
Dünyanın, şimdi farmasiciler bana <laughs> kızmasın ama dünyanın en kötü BB kremi. Yani bunu nasıl beğeniyorsunuz ben anlamadım. Ben bunu bak kullanmışım bayağı, yani deneyimlemişim. Neredeyse bitirmişim. O kadar bok gibi ki yani yüzde sivilce yapıyor. Her şey yapıyor. Bak ablamınki duruyor hala atıyoruz. Kullanmayın, kullanmayın ya. Para biriktirin arkadaşlar. Bak ben fakirim. Para biriktirdim. Gittim kendime. BB krem. Mesela Note'un BB kremi var. İndirimde bayağı düşüyor. Onları tercih edin. Farmasi yani başka şeyler güzeldir ama BB kremi yok. Bunlar bak Farmasi'nin el kremi gayet güzel. İki tane var, kullanmışız. Hele bu çok güzel. Kullanmışız yani. Güzel olanları kullanıyoruz. Kötü olanları kullanmıyoruz. Burada güneş kremi. Bakın doktor, Farmasi'nin yani Doktor Ceytun'a. Burada siyah maskesi. Burada Dermokil'in maskeleri var. Onları da şöyle alayım. Burada küçük bir bu şey rujlar. Burada bir göz kremi var bu arada. Benim gözüm birazcık şey de. Aa, F harfli kolyem buradaymış. Seni çok özledim. Nerede? Burada küçük şey rujlar. Bu ne deniyor? Tester gibi. Ama parayla aldık. <laughs> Tester değil.
mini ruj işte ya.
Mini rujlar. Bunun içinde de böyle far paletlerimiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 tanesi yüz paleti. Onlar süngerlerimiz ve şu tarafta da rujlarımız var. Onları da hemen alalım. Genelde böyle kutu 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 yapıyoruz. Çünkü arkadaşlar ben biraz düzen hastasıyım ama buraya görünce diyeceksiniz ki sen nasıl düzen hastası? Bana arada bir geliyorlar. O geldikleri zaman şu an düzenliyorum. Size birazcık şey olsun, motivasyon. Belki siz de kalkıp hemen düzenlersiniz eğer ki düzenli değilse. Şimdi hemencik yerleştirelim. Zamanımız kısıtlı. Yok, zamanımız kısıtlı değil. Ben uydurdum kısıtlı olmasını.
Hemen bir alta geçtim. Bakıyorum koymadığım bir şey var mı diye ponileri koymamışım. Ponilerimi de şöyle hızlıca tozunu alayım. Onu alayım. Hemen yine ponili bir şey. Bunu Furkan bana yılbaşı, geçen yıldaki yılbaşı hediyesi olarak aldı. Ben bunu dışarıda görüp çok beğenmiştim. Dur açacağım. Rengarenk. Çok güzel. Onu çok seviyorum. Biraz onun da tozunu alayım.
Furkan'ın küreği mi?
Furkan'ı da çok seviyorum. Poni'yi de çok seviyorum. Burada da benim okul kitaplarım var. Çok fazla. Furkan'ın bana doğum günümde içini gösteremem özel. Ama şunu göstereyim. İkimizin burada bebeklik fotoğrafları var. Böyle bir albüm yapmıştı. Bakayım. Onları bu bana yaptığı hediye. Onu da hemen buraya geçiyorum. Bunu buraya koyacağım artık. Şunları bir tık geri iteyim. Bu tarafı da ben hızlıca bu ablamın bir şeyi düzenleyeyim dedim. Yoksa ben konuşsam var ya arkadaşlar sabaha kadar konuşurum. Bakın dedemin fotoğrafı bu. Onu da buraya koymuş. Burada da ablam ve ben. Küfür hareketi var. Sansürlü içerik. Burada bizim küçüklük CD'lerimiz var. Onlara bakalım. Burada bir bant var. Burada Furkan'ın bana aldığı böyle gül şeyi. Bunu da buraya koyduk. Çünkü bunların kokusunu çok beğeniyorum. Ay kafama şeyler yok arkadaşlar. Burada kulaklık falan var. Burada Emine'nin bir şeyi var, kupası. Ne denir buna?
Ödül gibi bir şey mi abla bu?
Ödül gibi bir şey kendi okuluna.
Hayır.
Kendine vermiş kendine.
Plaket mi?
Kendi kendine vermiş ya.
Lan o plaket değil lan. Bunların adı ne?
O plaket evet ama yani.
Plaketler genelde kapaklı olmaz mı?
Bu da Emine'nin kutusu, ben güzel gözüküyor diye buraya koydum.
Geldik en zor raflara. Burası Emine, ay burası ne sallıyorum ya. Burası kendi yerim, burası da ablamın yeri. Şimdi onları düzelteceğim. Buradan bir tarak çıktı. Furkan aldım. Elleri çok yara oluyor da o yüzden krem aldım. Uyduruyorum. Burada ayıracaklarım var benim. Kalem kutuluğum. Bu keçeli kalemleri şu alta koyayım. Bunlar benim defterlerim. Defterler önemli. Çok yazı yazıyorum. Çok yazı yazıyorum. Şaka şaka. Burada arkadaşımın düğününden Furkiş ve ben ve tüm herkesin fotosu. Şu fotoları ayırayım. Burada ne kadar çalışkan olduğumu görüyor musunuz? Kitabın sayfası açık koymuşum çalışkanlığımdan. İşte ben bunları ayıracağım çünkü bunlar birinci sınıfın fotokopi. Normalde bunlar kitap tabii ama fotokopisi bile bu kadar yan yana sayfa olduğu halde iki sayfa var bir sayfada. Bir sayfada o kitabın iki sayfası var. Ama bunları artık ayırma vakti. Benim dosyam bunlara.
Demek ki çok kafayı takandığın şey.
Burada Miniso şeyimin kablosu. Bunu da kaldıracağım. Burada. Burada gözlüğüm. Hemen burayı düzelteyim. Kulaklığı hemen burada.
Zengin ve zeki.
Kabı hiç kullanmaz. Powerbank'i yine kullanmaz. Paraları, kartı, cüzdanın içini bile toparlamaz. Şimdi beni dövüyormuş buradan.
Bitti sonunda. Yani yaşasın artık. Çünkü böyle affedersiniz ama başka bir yerimden nefes ala ala yaptım. Eğil, kalk, otur falan. Ama bitti. Biraz çok konuştum. Sanırım birazcık konuşacağım yerleri keseceğim. Boş konuştum. Çünkü benim çenem bir açıldı mı asla durmaz. Ama umarım keyifle seyretmişsinizdir. Yani seyrettiyseniz böyle birazcık size nasıl desem. Yani ben mesela videoları izlerken o anlık hayattan kopup hani başkasının hayatını seyrediyorum yani. Size de öyle gelmiştir. Yani dediğimi anlamışsınızdır <laughs> diye düşünüyorum. Anlamadıysanız da boş verin, belki keserim burayı. Sizinle beraber hem de sizin sayenizde ben video çekmek amacıyla kütüphaneyi de düzenlemiş oldum. Benim için keyifli geçti. Birazcık zor olsa da keyifli geçti. Umarım sizin için izlemek öyle olmuştur. Beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Yani siz takip ettikçe ben daha çok video alacağım. Gerçekten bak son videoda 2 takipçi kazandım. Hemen böyle bir hevesim geldi çekme. Takip ederseniz çok sevinirim. Beğenirseniz, videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Her seferinde unutmuşum ama bu sefer Instagram hesabımı aşağıya bırakacağım. Şimdi hoşçakalın. Diğerki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.